OSM Frankfurt kariyerimizin 5. bölümüyle karşınızdayız. Bugün 5. hafta maçlarını oynayacağız. Frankfurt ile galibiyet artık arıyoruz. 4 maç sonunda 2 beraberlik, 2 mağlubiyetimiz var. Daha henüz galibiyetle tanışamadık. Maalesef bugün kendi sahamızda değil, Bayern Münih deplasmanındayız. Çok çok kritik bir deplasman. Bakalım Allianz Arena'da ilk galibiyetimizi alabilecek miyiz? Bunu merak ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Zaman Bayern Münih maçına başlayalım. Takımımızda yeni isimler tabii ki de var. Bundan sonra da yine yeni transferlerimize vesaire bakacağız. Lig sonuçlarını merak ediyorum. Fazla uzatmıyorum. Hadi bakalım çocuklar. Güzel bir maç olsun. Hızlı hücum. Ben Chilwell, rakip başladı. Bayern Münih ilk fırsat Bayern'den geldi. Bayern'i eğer yenebilirsek burada bir çıkış bizim için çok büyük bir çıkış ivme yakalayabiliriz ama abi çok kötü ya. 4 maçtır kazanamıyoruz. Üstüne bir de Bayern maçı. 3. dakikada Thomas Müller attı. 1-0 oldu. Attı abi adamlar 1-0. Bayağı da iyi başladılar açıkçası. Messi'miz var, Goretzka'mız var. Forvet'e yeni bir isim daha geldi. Dembele'yi getirdik. 8 kaçan bir fırsat. Bayern Münih adına, Bayern München adına. Tchouaméni sarı kartı gördü orta sahadan. Pau Torres uzağa açtı. Bayern'in zaten kadrosu çok iyiymiş. Baktım maç öncesinde. Birkaç transferle de güzel takviye yapmışlar. Ve 2-0 oldu. Thomas Müller. Thomas Müller. Abi kaça gidecek maç merak ediyorum. Pau Torres antrenman kampı basıldı mı bilmiyorum. Herhangi bir mesaj görmedim açıkçası. Eğer kaçırdıysam birazdan göreceğiz. Yine kötü bir oyunla başladık. Frankfurt olarak 2-0 gerideyiz. Rakip Bayern, yapabileceğimiz bir şey yok aslında ama kadromuz o kadar kötü değil açıkçası. Biraz fazla kötü oynadığımızı düşünüyorum. Messi hadi benim oğlum. Aç ortaya hadi Kolo Muani. Dakika 37 tam zamanı beraberliğin. Kolo Muani ilk fırsatımız bu arada. Yani tehlikeli ilk fırsatımız. Yapacak bir şey yok. Kolo Muani kaçırdı. İlk yarıda bir gol gelir mi? Gelmedi. 47'de maalesef bitti ve ilk yarıda 2-0 geride giriyoruz. Tek kale oynanan bir maç diyebiliriz. İkinci yarıda da çok herhangi bir değişiklik beklemiyorum. Devam edeceğim açıkçası. Çok büyük ümidim yok bu sefer gerçekten. De Bruyne aptalca davranma. Bastoni açtı ortayı. Hadi Tchouaméni kaleciyle karşı karşıyasın. Hadi Tchouaméni at şunu, ikinci yarıya güzel başlayalım. Tchouaméni kaçırma be. Kaçırma Tchouaméni'yi, ikinci yarıya güzel başlayalım dedik ya. İngiltere maçını oynayacağım bu arada arkadaşlar. İngiltere Ligi'nde de kariyerimiz var. Onu bu kapağa koymam büyük ihtimalle ama İngiltere Ligi'ndeki maçı da belki oynarım. Barella 3 yemeyelim çocuklar. Bir tane atalım. Şuradan bir 2-2 bir mucize olur açıkçası. Yani yalan yok. Herhangi bir ümidim yok 2-2 için. Keşke olsa. Keşke. Abi Goretzka yok, adamlar ikinci yarıda oynuyor ya. Frankfurt kariyeri baya sıkıntılı başladı.
Direkten döndü Gnabry'nin şutu. Umarım sarı kırmızı olma sakatlık. Koulibaly yeni gelmişti. Yedeklerdeydi. Koulibaly'yi de ilk 11'e almış olduk. Endika'dan güzel pas. Hadi be Dembele. At şunu be. İlk maçında ilk golüne tanışabilir mi Dembele? Dembele 2-1. Aa, dakika 67. Gelebilir daha devamı. Dakika 67. Neden olmasın diyoruz. Bir ümitlendik şu anda. Yemezsek 3'ü. Bir tane daha. Çok güzel gelir ama. Abi geliyorlar ya. Geliyorlar. 2-1. Bayern deplasmanı. Yemeyin 3'ü be çocuklar. Hadi bakalım bastırın. Bastırın, 2-2 arayabilir miyiz? Bulabilir miyiz 2-2? Ümitlendik. Messi, De Bruyne neredesiniz abi? Hiçbiri yok ya. İnanılmaz ya. Allianz Arena'da deplasmandayız, farkındayım ama yani Messi, De Bruyne bunlardan etkilenecek futbolcular değil. Kolo Muani 88 mi 87 mi ne oldu? Ve son düdük geldi maalesef. Kaybediyoruz. 2-1'e kaybettik. İkinci yarı biraz daha oynadığımızı söyleyebiliriz. Zaten golü bulduk ama maç genelinde Bayern Münih'in şutlarını izlediğimiz bir maç oldu. Ama Bayern deplasmanı buna da çok ekstra bir problem çıkarmayacağım açıkçası ama ıslak sopayla değil de kuru sopayla gidebilirim <laughs> de soyunma odasına. Neyse. Yapacak bir şey yok. Kötü bir performans. Yine mağlubiyetle tanışıyoruz. Hala 5. hafta sonunda galibiyet hasretimiz 5 maça çıktı. Thomas Müller'in golleri ilk yarıda. İkinci yarıda Shaw sakatlandı. Bir dakika sonra Dembele attı. 6-3'te 15 dediğim gibi ezildik. Hak ettiğimiz bir mağlubiyet. Tchouaméni, De Bruyne ya inanılmaz kötü oynuyorlar ya. Messi 7 öyle oynamış, ileride bir tek iyi oynayan Messi'miz var. Gerçi Dembele de güzel oynadı. Bir iki tane de kaçırdı. Kaleciyi yasak da rakipler de iyi. Yapacak bir şey yok. 5. hafta sonunda kaybediyoruz. Aa, 6. hafta mı? Aa, 6. haftaymış, kusura bakmayın. <laughs> Yaz hocam Borussia Dortmund Werder Bremen'i 2-0'la geçmiş. Ligin lideri değil, ligin namağlup iki takımından biri olan Mönchengladbach burada da kazanarak ligde 6'da 6 yapıyor. Hoffenheim gelmiş 3-1. Köln deplasmanından 3 puan almış Augsburg 1-0'la kritik bir galibiyet. Görkem hocam Leverkusen'i yenmiş 1-0'la. Görkem hocam da çok iyi gidiyor açıkçası. Hertha Berlin 1, Mainz 1. Stuttgart kendi sahasında Freiburg'a kaybetmiş. Stuttgart'ta üst üste mağlubiyetler. Leipzig o da diğer namağlup takımdı Bochum'la beraber 3-1 Bochum'u 3-1 yenmiş. Deplasmanda Union Berlin'e Wolfsburg'u deplasmanda 1-0 yenmiş. Union Berlin'e kritik bir galibiyet. Hemen gelelim 7. hafta maçlarına ama. Gelelim 7. hafta maçlarına. Kendi sahamızda Köln'ü alıyoruz. Köln'ü ağırlıyoruz. Biraz daha rahat bir fikstüre girdiğimizi düşünüyorum. Umarım burada tekrar burada üst üste galibiyetler alıp zirveye, yani en azından hedefimiz olan ilk 7 miydi? İlk 5 miydi? 5'e girmeye çalışacağız arkadaşlar ama çok geride kaldık abi ya. Küme düşme hattındayız zaten de ligin sonuncusu da olabilir şu anda. Onu merak ediyorum. Birazdan bakacağım.
Leverkusen Bochum'la oynuyor. Freiburg Bayern Münih'i ağırlayacak. Hoffenheim Hertha Berlin'le oynuyor. Augsburg Mainz deplasmanında. Mönchengladbach Union Berlin çok güzel bir maç bizleri bekliyor. Werder Bremen deplasmanına gidiyor. Schalke Görkem hocam. Leipzig Dortmund. Uuu, bu haftanın en iyi maçı diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Ve Wolfsburg Stuttgart. Güzel bir fikstür bizleri bekliyor 7. haftada. Gelelim lig tablosuna. Leipzig ve Mönchengladbach'ı ayakta alkışlanacak performans. 5'te 5 inanılmaz iyi gidiyorlar. 15'er puanlı ikisi de. Leipzig bir averajla lider. Arkadan Mönchengladbach, Freiburg 11 puanlı 3. Schalke Görkem hocam çok iyi 10 puanla 4. Arkadan Bayern Münih geliyor. Geri kalanları da bu şekilde görüyorsunuz. Biz de 16 mı 17 mi? 17. abi. Mainz'da oynayacağız. İnanılmaz. Mainz'la beraber. Gerçi ikişer puanı çok var. Yani bir kazandığımızda 5 puanla 12. sırayız. Bir daha kazansak 8, bir daha bir daha bir daha olmuyor işte. Menajer listesi ilk 5. Leipzig'ten Enes Bayram, Borussia Mönchengladbach'tan Las Kral, Freiburg'dan Gerilmen, Schalke'den Görkem Hocam ve Bayern Münih. Ligi oluşturan büyük bir ihtimal arkadaşlar. Geri kalanları da bu şekilde görüyorsunuz. Biz de sonuncuyuz büyük ihtimalle. Yok diyelim işte Mainz'la beraber aşağıda diplerde takılıyoruz. Kadro değerine baktığımızda 236 milyon euromuz var. Yani kötü değiliz ama Bayern çok fazlaymış ya. Evet, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Görkem Hocam yalnız 4. Leverkusen'e yenmesi. Tebrikler Görkem Hocam. Geri kalanlar da bu şekilde. Görkem Hoca'nın da 10. sırada 150 milyon euro ile inanılmaz güzel işler çıkarıyor açıkçası. İnanılmaz işler çıkarıyor diyebiliriz. Gol kralı Coman bir tane daha atmış bu hafta görüyorum, 7 idi sanki. Saka 5 asist en çok katkı. Coman 10, Saka 7 devam ediyor açıkçası bizden iyi. Biz zaten gol atamıyoruz. Herhangi bir şeye bakmaya gerek kaldı mı? Kalmadı. Paramız var. Parayla kulübede de varmış. Şöyle gelelim bir tane oyuncu bakalım kimleri alabiliriz. Kvarat'a şekil 100 milyon. Oo, 102 pardon. Oy, çok iyi duruyor. Abi ben buradan Alex de Souza'yı çok istiyorum. Çok istiyorum ama abi 100 coin harcarsam transfer yapamam arkadaşlar. Yani her transferde video izlemem açıkçası. Bu bizi sıkıntıya sokar. Şöyle bakayım. Aynen abi sıkıntıya sokar. Alex de Souza yoksa çok isterim ya. Bayağı Alex de Souza fanıyım. Oyarzabal var burada. Rafinha'mız var. Rafinha fena seviyede değil. 9 milyon euro ama biraz da düşmesi gerektiğini düşünüyorum. Forvet'e de şu anda çok ihtiyacımız yok açıkçası. Joelinton fena durmuyor burada. 15 7.7,5 milyon. Lo Celso bir tık seviyesi düşük. Fabinho seviyesi düşük. Zaten buna gerek yok. Foyth. Yahni. Akanji gözüme birden bir göz kırptı ama bakacağım şimdi Akanji'ye birazdan. Burada da herhangi bir şey yok. Kalecimizde zaten konuşmaya gerek yok ama yine de bakayım merak ettim.
Remiro Sanchez burada güzel olur. Eğer Costa olmasaydı şu an kalede Sanchez'i yapıştırmıştım ama Akanji göz kırptı açıkçası arkadaşlar. Ben bu Akanji'yi yuvarlayacağım buradan. 17.8 kaldı. Alsatlı kimlerimiz var? Kimler var? Kimler var? Alsat yapabileceğimiz Forvet'te Arnautovic. Trezeguet çok iyi seviyede açıkçası. Trezeguet'i arkadaşlar alalım. 8'de bize kalsın. Hatta şehrimiz hazır mı? O burada Luke Shaw vardı. Luke Shaw'a bakalım. Ne kadar sakatlanmış bir maç. Tamam, bir sonraki maça Luke Shaw'u yetiştirdik. Antrenmanlar vesaire ben ayarlarım arkadaşlar. 10 dakikalık güzel bir video oldu. İki takımın da na galip yani na galip gidiyor arkadaşlar. <laughs> Gerçeği inanılmaz. Burada da Fulham kariyeri var. Ama Fulham'ı gerek yok arkadaşlar. Almanya Ligi yapıyoruz. Almanya'dan devam ettim. Yanlışlıkla bastım. Pardon. Burada ben bitiririm. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.